Ha.
Hmm.
Ha.
Hı? Ne çabuk bitirdin Ballı.
Ne bitirmesi Nazik Hanım? Daha doğru düzgün başlayamadım bile. Elimizdeki malzeme yetersiz. Siz de ihtiyacım olan aletler var mıdır diye sormaya geldim.
Hmm.
Fener'in arkasında bir depomuz var. Orada aradığın her şeyi bulabilirsin.
Gidip depoya bakayım o zaman.
Hey hey, dur bakalım.
Hı?
Depoya ben olmadan giremezsin.
Hmm.
Ah. Ha. Misafirperver olacağım derken kendimi paraladım. Sürekli bir şeyler isteyip duruyor. Kapar, meyve suyu getir. Kapar, burası çok sıcak oldu. Yok o yok bu. Bütün gün canım çıktı. Tamam tamam, adanın en iyi tur rehberi olabilirim. Ama misafir de misafirliğini bilsin canım.
Nazik Hanım, bu depoda yok yok. Bu kadar malzemeyi nereden buldunuz?
Ee Ballı, boşuna adada her şey benden sorulur demiyorum. Sahile ne vurduysa alıp depoda topladım. Yani yılların birikimi.
Hmm.
Hmm, bu ağaç parçaları suya çok dayanıklıdır. Ne kadar da çoklar. Her boy çivi de var. Aa, şuradaki kumaştan da ne iyi yelken olur.
Yeter bakındığın Ballı. Alacaklarını al da bir an önce gidelim.
Tamam, tamam Nazik Hanım. Hemen hallediyorum.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ballı, yardıma ihtiyacın var mı?
Ha?
Varsa yardım edeyim de şu fenerin işleri hemen bitsin.
Gözlerim yaşardı Kapar. Seni hiç bu kadar çalışmaya hevesli görmemiştim.
Tadilat bitince Nazik Hanım beni serbest bırakacağı için çalışmaya olan isteğim artmış olabilir. Neyse Ballı, az laf çok iş. Sen ne yapılacaksa hemen onu söyle.
<laughs> Bu anı tarihe yazmak lazım. Neyse, çekici uzatmakla başlayabilirsin.
<laughs>
Merhaba Ballı, yardıma ihtiyacın var mı?
Bugün de herkes çok yardımsever.
Desene o zaman Nazik Hanım'ın tek ziyaret ettiği ben değilmişim.
Lemur, su borularının patlaması bir yandan da iyi oldu biliyor musun? Bu sayede sonradan adalıları da bir düzene koymuş olduk. Her istediğimizi de yapıyorlar.
Meyve suyu işinde de çok iyiler.
Bana biraz ekşimsi geldi. Ama yine de fena değil. Kapmaza söyleyeyim de tatlı meyveleri arttırsın. O zaman daha güzel olur.
Hı? Hmm. Hmm. Ha?
Sana söylemiştim Lemur, sana söylemiştim. Adayı ele geçirecekler demiştim.
Sadece adı olsa yine iyi. Feneri de ele geçirdiler Nazik Hanım.
Hı, görüyor musun?
Ha?
Lafatan da onların tarafına geçmiş.
Ha?
Bunu onların yanına bırakmam. Yürü Lemur.
Hı.
Oo. Size fenere girmeniz için kim izin verdi? Burası benim evim ve eşyalar benim istediğim yerde durur.
Ama böylesi çok daha kullanışlı.
Nazik Hanım, diğer pencereyi de açar mısınız?
Bir zahmet kalk da kendin aç.
Nazik Hanım, bu burada daha güzel oldu.
Nazik Hanım, Nazik Hanım.
Kek var mıydı kek?
Oo, ben yaptım. Hem de bol ekşi meyveli.
Nazik Hanım.
Nazik Hanım, Nazik Hanım, Nazik Hanım.
Nazik Hanım, uyanın Nazik Hanım.
Dokunmayın eşyalarıma, dokunmayın.
Hı.
Burası, burası benim evim.
Uyanın, uyanın. Rüya görüyorsunuz. Ha? Ha.
Toparlan Lemur. Hemen Fener'e gidiyoruz.
Ha, ballı işleri bitirmedik ki. Neden böyle birden apar topar niye gidiyoruz?
Neyse ne.
Ha?
Sana gidelim diyorsam gidelim.
Ha.
Bütün eşyalarım yerli yerinde.
Başka nerede olacaktı ki?
Sorma Lemur, öyle bir rüya gördüm ki sonradan adalılar Fener'e yerleşmiş. Her yerdeydiler, her şeye karışıyorlar, hiç susmuyorlardı.
Bu durum bana bir yerden tanıdık geldi.
Senin yapacak başka işin yok mu Lafatan?
Ha?
Hem ben kimin işine karışmışım?
Hmm, bir düşüneyim. Afili mi desem, Kapmaz mı yoksa Cesur mu? Sen karar ver.
Aslında ben sadece yardımcı olmak istemiştim.
Senin yaptığına yardım değil, müdahale denir.
Niye geldiniz? Bitince size haber verecektim. İsterseniz siz çadıra geri dönün.
Yok Ballı yok. İnsanın evi gibisi yok. Sen yaparken biz sessiz sessiz bir köşede bekleriz.
İyi, siz bilirsiniz.
Bunu Nazik Hanım gönderdi. Hemen açıp okusanız ne yazdığını çok merak ediyorum.
Yolda açıp okusaydın ya.
Postacının öncelikli görevi postayı sahibine herkesten önce ulaştırmaktır. Ne kadar merak etse de kimsenin mektubunu okumaz. Ama posta yerine ulaştığında görevi biter. O yüzden bir an önce açıp okusanız iyi olur. <laughs>
<coughs> Herkes hazırsa <coughs> okuyorum. Hmm. Sayın sonradan adalılar. Görüyorum ki benden çok şey öğrenmişsiniz. Gerek cana yakınlığınız, gerekse kurmuş olduğunuz ada düzeni bunun en büyük göstergesiydi. <laughs> Misafirperverliğinizden çok memnun kaldık. Ha?
Oo.
Kendimle ne kadar gurur duysam azdır.
Hmm. Cesur, mektubu Nazik Hanım'dan aldığından emin misin?
Yani mektubu Nazik Hanım verdi ama yazan o değilmiş gibi. Ben bir gidip sorayım.
Hmm. Bence Nazik Hanım da benden çok şey öğrenmiş.
Tabii tabii abicim. Senin kadar mütevazı bir mektup yazmış.
Heh, hadi gözünüz aydın. Sonunda fenerin işi bitti. Sular yeniden akmaya başladı.
Ballı, Nazik Hanım her yerde seni arıyor. Fenerin çatısı su damlatmaya başlamış.
Aa.
Ne?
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 Olamaz.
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 <laughs> Şaka şaka. <laughs>